Beni güzel dostum, hakkımda ileri geri ne söylerse söylesinler, aldırma düştüğüm zaman. Ettiğini yazacaksan geldi diye bir gün yeri, tutup elimden sakın ha kaldırma düştüğüm zaman. Doğrun nedir, yanlışın ne, bakar bakmaz gördüm diye, düşmanıma haksız olsam tam karşında durdum diye, hayırsız gördüğün düşü mecbur şerre yordum diye, birazcık vicdanın varsa saldırma düştüğüm zaman. İnsanoğlu düşer kalkar, elbet ben de düşeceğim. Belki de çok acı çekip bunu çok zor aşacağım. Kimseler görmesin diye uzaklara koşacağım. Anlatıp da bu halimi güldürme düştüğüm zaman. Bahçede birkaç kedi var. Dikkat et aç kalmasınlar. Mangalı al senin olsun, hurdacılar almasınlar. Çiçeklerime iyi bak gittiğimi bilmesinler. Susuz koyup garipleri soldurma düştüğüm zaman. Yürüseler üzerime düşmanlarım akın akın. Yardım istemem kimseden, Yaradandır bana yakın. Şeytana uyarak sen de kaybedip kendini sakın. Eller gibi küfür edip çıldırma düştüğüm zaman. Belki kader böyle oldu, belki gerçekten delirdim. Biliyorsun ben her gece kalkar yanına gelirdim. Bir harf için uyuyamaz, yine sabaha kalırdım. Bak bunları kimselere bildirme düştüğüm zaman. Neyin varsa biliyorsun, olmadı hiç gizlim saklım. İnsan gibi geldim gittim, cinniye ermedi aklım. Düzen bilmem, hile bilmem, yoktur farklı farklı şeklim. Sağı solu bana karşı doldurma düştüğüm zaman. Çevremiz kem gözlü dolu, gelmesin dostluk nazara. Dostun acı sözü koyar, ölmeden dostu mezara. Kendini Brutus sanıp, benzetip beni Sezar'a. Son darbeyi sen vurarak öldürme düştüğüm zaman, öldürme düştüğüm zaman.